Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de el açması gibi şahane bir börek yapacağız. Bu böreği bir kere denediğinizde sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hazır yufkadan yapacağız ama el açması tadında olacak. Şimdi buyurun yapımına geçelim. Öncelikle ıspanaklarımı doğrayıp buzluğuma atmıştım. Elimin altında hazırdı. Ispanaklarımı çıkardım. Şöyle bir kabımın içerisine aldım. Şöyle bir adet soğan doğrayacağım. Soğanı da e, elinize doğramak isterseniz şu kısmını bırakın. Daha kolay doğrayacaksınız dağılmadan. Şöyle ince ince soğanlarımı içerisine doğrayacağım. Şöyle çok ince doğrayalım. Ispanaklarımızın içerisine soğanlarımı doğrayacağım. Şöyle soğanım bitmek üzere. İşte bu şekilde gayet kolay bir şekilde elinizle doğramak isterseniz soğanı bu şekilde çok kolay oluyor. Şimdi üzerine şöyle pul biber, bir tatlı kaşığı pul biber. Daha fazla acı olmasını isterseniz acı da katabilirsiniz. Ben fazla acı olmasını istemiyorum. Şöyle çok bir çay kaşığı kadar da karabiber ilavesi yapıyorum. Şöyle tuzunu ilave ediyorum. Şöyle bir miktar yağ ilavesi yapıyorum. Yeterli olacaktır. Şimdi hepsini karıştıracağım. Böreğimizin iç malzemesi hazır. Şimdi sosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir, bir adet yumurtamı kabıma kırdım. Şöyle bir su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum sosu için. Bardak ölçülerim iki yüz milimlik klasik su bardağı. Bir bardak yoğurt. Şöyle yoğurt koydum bardakla. Bir bardak süt. Sosumuza çok az tuz atıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı sirke.
Böyle aynen yoğurt koyduğum bardakla bir bardak da su ilavesi yapıyorum. Sosumu iyice çırpacağım. Dilerseniz bu miktarı bir tepsilik yapacaksanız azaltırsınız. Ben iki tepsilik yapacağım. Misafirim geleceği için iki tepsi yapacağım. Benim vermiş olduğum ölçüyü yarıya düşürebilirsiniz. Şöyle çırptık. Sosumuz da hazır. Şimdi böreğimizin yapımına geçelim. Arkadaşlar peynirini unuttum. Peynir de biraz ilave edelim iç harcımıza. Daha sonra hepsini karıştıracağız. Şöyle biraz beyaz peynir. Şöyle bir parça da ezine peyniri ilave edeceğim. Şöyle iyice hepsini harmanlayacağız, karıştıracağız. Peynirimizi de ilave ettik. Şimdi diğer işlemle devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane yufkamı masama serdim. Şimdi sosundan ilave edelim. Şöyle sosumuzdan yufkamın her yerine gelecek şekilde sosu sürelim fırçayla. Şöyle fırçayla her yerine gelecek şekilde sosumuzdan sürelim. Sosunu sürdükten sonra şöyle yufkamızı bir rulet yardımıyla ikiye bölelim. Şöyle şu geniş olan kısmına iç harcımdan döküyorum. Böyle iç harcını döktükten sonra şöyle yufkamızın şu kısımlarını içe doğru katlayalım. Şöyle buradan böyle yuvarlak yaparaktan başa kadar gelelim. El açması tadında harika bir börek. Bu arada kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Bu tarz videolarımı paylaşmamı istiyorsanız abone ol tuşuna basmayı, beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Şöyle Şu şekil yapıyorum. Ve yağlamış olduğum tepsime alıyorum. Şu şekil yuvarlak tepsi kullanacağım. İlk böreğimizi hazırladık. Bu şekilde hepsini hazırlamaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle üzerine şöyle artan sosumuzu her yerine gelecek şekilde sürüyorum. iki yüz derece fırına vereceğim. Fırınımız iki yüz derece önceden ısıtılmış. iki yüz derece fırına verelim. Altı üstü kıpkırmızı nar gibi kızarana kadar böreğimizi kızartalım. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, böreğim fırından çıktı. Gerçekten muhteşem, harika bir börek oldu. Yumuşacık içi, dışı çıtır çıtır. Harika bir börek. El açması lezzetinde. Kesinlikle bu böreği bu şekilde deneyin. Şuradan alacağım. Çok sıcak. Biraz soğuttuk ama yine hala sıcak. Şöyle ben elimle kırıp sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Şöyle harika bir böreğimiz oldu. Şöyle ıspanaklı, mis gibi. Bahçeden toplamış olduğum ıspanaklarla yaptım. Harika bir böreğimiz oldu. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Abone olmadan, beğeni bırakmadan geçmeyin arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.